İşte paket lateks eldiven var ya da işte ne kadar serum fizyolojik var gibisinden şeylerin kaydı tutulabiliyor. Sonuç itibariyle de örgütlemeyi ona göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Tedarik zinciri kontrolünü de sağlıyorsunuz ve bu sizin bütçeden de tasarruf etmenizi sağlar arkadaşlar. Mesela benim çalıştığım eczane deposunu sürekli olarak kendim görebiliyorsam benim aslında o şeylerle ilgili paranın zaman değerinde düşünerekten anında sipariş vermeme gerek yok. Yani çok büyük bir sipariş verip ondan sonrasında onun eritilmesiyle ilgili uğraşmaktansa ben o siparişin hacmini küçük tutaraktan ondan sonrasında işte sürekli tedarik edebileceğim bir ağ oluşturaraktan hastanedeki fazlalar oluşturmuş olduğum parayı finansmanda değerlendirme gibisinden şeyler yapabilirim arkadaşlar. Başka nedir derseniz koordinasyon sağlanıyor. Mesela diyelim ki ameliyathane yazılımı kullanıyorsunuz. O ameliyathanede kullanmış olduğunuz yazılım arkadaşlar, siz işte ameliyat planlandığında o gün itibariyle hangi personellere ihtiyaç duyacaksanız onlara görev yazma gibisinden şeyler olabiliyor. Mesela işte anestezi teknisyeni ya da uzman olan kişiyi orada işte bazı hastaneler sadece ameliyat olduğunda çağırıyorlar arkadaşlar. Orada hangi saatlerde bu kişiye ücret yazılacağı gibisinden şeylerde bu şekilde koordinasyonu sağlayabiliyorsunuz. Ya da başka bir örnek verecek olursam mesela yoğun bakımla ilgili arkadaşlar, şu an tüm yoğun bakımların hepsi, hastanelerin tüm hepsinin yoğun bakımları bir portal üzerinden inceleniyor. Eğer hastanın yoğun bakımda yatması gerekiyorsa ve o ilde mesela işte bizim rahmetli dedem de başımıza gelmişti arkadaşlar. İşte o gün itibariyle Maraş'taki tüm yoğun bakım ünitelerinin hepsi doluydu. Ondan sonrasında en yakında Elazığ'da bulunabildi. Elazığ'a kadar dedemi götürmek durumunda kalmıştık arkadaşlar. Ondan sonrasında da zaten şey olmadı. Şimdi <coughs> pek çok açıdan bize faydaları var ama bunu kötüye kullanmayla da ilgili bazı zararlar da var arkadaşlar. Bunu da dikkatli bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Şimdi <clears throat> bilgi nedir diye baktığımız zaman bilgi suje ile obje arasında oluşan ilişkide doğan her türlü ürüne göre ortak ad olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi nedir derseniz mesela ben işte diyelim ki buradan çıktıktan sonra eve gideceğim gibisinden bir bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Bu bilgiyi elde edecek olan kişi hoca okulda değil de zaten başka bir bilgi olarak da ortaya çıkartmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Şimdi yanlışlamacılık açısından bakacak olursak işte doğruyu bulmak için tüm yanlışların hepsinin ortaya çıkartılması gerekir. İşte hoca camide değil, hoca işte alışveriş merkezinde değil, hoca itfaiyede değil, hoca belediyede değil gibisinden şeyler. Şimdi bunların hepsi ne olacak derseniz en sonunda işte hoca evdedir'e getiriyorsa sizi bilgiyi yanlışlamacılıkla doğruluyorsunuz anlamına gelir. Peki bu mantıklı bir şey mi derseniz işte bazen mantıklı olabilir arkadaşlar. Kayıpların aranması konusunda işte herkesi dağıtıyorsunuz. Ondan sonrasında da işte şurada değil, buradan geçmedi gibisinden şeyler ortaya çıkartılabiliyor. Mesela işte bir kayıp olduğunda ondan sonrasında işte güvenlik kameralarının hepsine bakıyorsunuz. Güvenlik kameralarının içerisinde kontrol ediyorsunuz. Ondan sonrasında da size kişinin nerede olduğunu gösteriyor. Mesela işte hastanenin içerisinde birisi işte MR'a girerken çocuğunu dışarıda bıraktı. Ondan sonrasında da çocuk hastanenin içerisinde dolaşmaya başladı gibisinden bir durumu düşünün arkadaşlar. Ondan sonrasında da siz işte durumdan haberdar olduğunuzda yapacağınız iş teker teker tüm kameraların hepsine kontrol ederekten çocuğun hastanede olup olmadığını kanıtlamaktır arkadaşlar. Tabii yine bilgiye ihtiyacınız var. Çocuğun üzerinde hangi elbiselerin olduğu, yaşının kaç olduğu, fiziki özelliklerine bakacaksınız. Ondan sonrasında da işte doğruyu bulma gibisinden şeyleri ortaya çıkartacaksınız arkadaşlar. Yalnız şu var, bilgi dediğimiz şey veriden ayrındırılmış şekilde ortaya çıkartılan bir şeydir. Mesela işte sınıfta kaç kız kaç erkek var gibisinden bir şey sayım yaptığımızı düşünelim. Bu sadece veri özelliği olan bir şeydir arkadaşlar. Ama ben o veriyi kullanarak işte sınıfta yapılacak olan bir etkinlik ortaya çıkartacak olursam o zaman etkileşim farklı olur. Şu an mesela işte Fırat Bey'le ben varız. Yani sınıfta olan kişilerin hepsi, şu an otomasyonda olan kişilerin hepsi erkek olduğu için bizim işte altın günü falan gibisinden bayanlara hitap eden bir şeyi yapmış olmamızın çok da bir anlamı yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla <clears throat> yani sadece bir veriden bile hareket ederek de doğru karar almanız mümkün olabilir. Ama şu da var. Eskiden biz bunu ülke olarak çok yapıyorduk. Hani hiç yer gözlemlenmeden arkadaşlar o yerle ilgili planlar oluşturuyorduk. Sonuç itibariyle de hani Ankara'da yapılan bir planı ya da İstanbul'da yapılan bir planın Kahramanmaraş'ta ne kadar uyduğu gibisinden bir şey çok da fazla önemsenmiyordu. Sonuç itibariyle ne oluyordu dersen işte kamunun bir sürü kaynağı boşa harcanıyordu. Sonuç itibariyle ne oldu derseniz işte belediye kanunu değişti ve Büyükşehir Belediyesi yasasıyla yerel yönetimlere daha fazla yetki verilmiş oldu arkadaşlar. Sonuç itibariyle tüm neredeyse kamu hizmetinin hepsinden belediyeler sorumlu hale gelmiş oldu.
Şimdi biraz geçmişinden bahsetmişiz arkadaşlar. Buradaki mesela işte Orta Çağ'da insanlar hakikaten de bilgiye aç şekilde yaşamışlar arkadaşlar. Niye derseniz tamamen bir din taassubu var. Yani kralın kral olduğuna sadece işte papaz efendi karar veriyor. Nasıl derseniz iyi bir Hristiyandır ya da değildir şeklinde bir şey var. Eğer kralı aforoz edecek olursa ondan sonrasında kralın ertesi gün kral kalması mümkün değil. Sonuç itibariyle de işte kilisenin tüm isteklerinin hepsi yerine getiriliyor. Ve kilisenin yapmış olduğu saçmalıklara da hiç kimse karşı çıkmıyor. Sonuç itibariyle işte cennetten arsa satmaya kadar giden süreçler yaşanıyor arkadaşlar. Hatta bir keresinde işte atın ağzındaki diş sayısını merak ediyorlar. Ondan sonrasında Papaz Efendi'ye soruyorlar. Papaz Efendi diyor ki İncil'e bakmamız gerekiyor. İncil'e bakıyorlar. İncil'de şey görünmüyor arkadaşlar. Yani böyle atın ağzındaki diş sayısı ile ilgili herhangi bir cümle bulamıyorlar. Sonuç itibariyle diyorlar ki sizin bunu merak etmemeniz gerekiyordu. Siz bunu neden merak ettiniz? İncil'de tüm zaten bilgilerin hepsi var gibisinden şeyler ortaya çıkartılabiliyor. Şimdi ondan sonrasına baktığımız zaman bu sefer her kral kendi papazını ortaya çıkartmaya çalışıyor. Bu sefer işte mezhepler vesaire falan gibisinden şeyler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bizde de benzer şeyler oldu mu derseniz evet, ne yazık ki oldu arkadaşlar. Mesela işte matbaa icat edildiğinde bunun Osmanlı'ya gelmesini engellemek için hattatlar arkadaşlar diyorlar ki işte Allah kelamı, yani Allah'ın söylediği cümleleri gavur icadı bir makineyle yazılamaz gibisinden şeyler söyleniyor. Ondan sonrasında da buna bir fetva bulunuyor arkadaşlar. Sonuç itibariyle bize gelmesi bayağı bir eskiye buluyor. Ondan sonrasında ne oluyor derseniz halen daha aynı şey var işte. Mesela bizim basını izleyin. Genelde işte batıdaki yayınların taklidi şeklinde programlar üzerinden yapıyorlar. Yani en fazla tutan programlara baktığınız zaman bunlar fazlasıyla taklit unsuru içeriyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> dahası da var. Mesela işte telgraf icat edildiğinde mucidi gelip Osmanlı'ya da aynı şekilde satmaya düşünüyor. Padişahın önüne gelene kadar makine çalışıyor. Padişahın önüne geldiğinde makinenin kablosunun kesik olduğunu farkına varıyorlar. Ondan sonra mucidi soruyor bu neden böyle oldu diye. Yanındaki paşalardan birisi diyor ki bak şu gördüğün adamların hepsi ileride vali olacaklar ve bunlar gittikleri yerlerde padişahı temsil etmiyorlar. Tamamen padişah oluyorlar. Sonuç itibariyle de siz bunu eğer ortaya çıkartacak olursanız merkeze sürekli bilgi akacak. Bilgi aktığından dolayı da bunu buradaki kimse istemeyecektir diyor. Sonuç itibariyle de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Sonuçta ne oldu derseniz, işte bilgiye daha çabuk ulaşabilen toplumlar işte Rönesans ve Reform'la birlikte işte bilim bazlı dünya görüşünü benimsemiş olduklarından dolayı bizden çok daha öncesinde. Halbuki baktığınızda eskiden biz çok daha fazlasıyla bilim bazlı dünya görüşünü uygular durumdaymışız arkadaşlar. Yani teknoloji geliştirme konusunda bayağı bir işte düşünür vesaire falan yetiştirmişken ondan sonrasında hani düşünce açısından baktığımız zaman en özgür dine sahip olmuş olmamıza rağmen biz kendimizi işte Avrupa'ya benzetmeye çalıştığımız